Arkadaşlar herkese merhabalar, biraz heyecanlandım da. Bugün Minecraft'ta normal hayatta kalma modunda oynayacağız. Böyle ne bileyim elmas, ne bileyim böyle cevherler, cevherler bulacağız. Bu videonun yani bu bölümün devamı da gelecek. O zaman şöyle bir video ıı, dünya açalım, normal dünya oluşturalım. İnşallah yine o çam ağaçlarının olduğu yerde doğmayız diyecektim de. Burası biraz değişik bir biyom mu? Bana mı öyle geliyor? Yani biraz değişik bir biyom ama idare edeceğiz artık. Şu odunları da bir kıralım. Evet arkadaşlar. Bir günde bir video geliyor. Çünkü bu videoların editörlerini yapmak çok ama çok uzun sürüyor. Neredeyse iki, iki yani üç saat falan filan sürüyor. Bu yüzden bir video geliyor. Onun için üzgünüm.
İki video atmayı düşünüyorum. Ama atabilir miyim bilmiyorum. Belki atamam, belki atarım. Düşünebilirim. Şimdi ağaçlarımızı kırıyoruz. Barınak yapmamız lazım. Hızlı olmam lazım bunun için.
Şimdilik şöyle bir şey yapalım. Minik bir ev yapacağım başta. Sonra evi büyüteceğim. Yapabilirsem tabii. Şöyle çıkalım mı? Hı. Çıktık. Şimdi aşağı doğru gidelim. Neler var neler yok. Oo, güzel. Burada bir sürü mağara var. Tam da evlik bir yer bakın. Tam da aradığım biyom burası.
Evimin renginin sonunda e, işte şey vardı ya. Şey vardı, neydi ya? Magenta. Ha, magenta yapabilirim sonunda. Okey. Çok fazla büyük yapmayacağım. Kırıl kırıl kır. Kırıl. Hı. Şimdilik cam eklemeyeceğim. Evet. Bugünlük cam eklemeyeceğim bilerekten. Odunlarımız tükeniyor. Şöyle bir yer yapsak yeterli.
Şuraya gidip birazcık da toprak toplayalım. Sonra bir gün işte güçlendiğim
Bir zaman buradan göç edeceğiz. Ve diğer yerlere daha kuracağız. Ama buranın yakınına kuracağız. Çünkü burada bir sürü aradığım blok var. Bunlar benim işime gelir.
yani evimize gidelim. Det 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 det.
Evet, güzel. yirmi dört tane odunumuz oldu. Ah, basılmıyor.
Orada video kapatıp açma şeyi olduğu için biraz zor basılıyor arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Evet, şöyle zıplayıp koyamaz mıyım? Koydum. Bis, bismillah. Ay, yanlış yere koydum. Zombiler gelecek. Ah, İlk defa da Minecraft oynamıyorum açıkçası. İlk defa oynasaydım çok çoğu şey bilmezdim. Hayır. Böyle kaldık. Şunu da kırayım.
Gece olmaya biraz az kaldı. Bugünkü bölümümüzde, bölümümüzde yani bir gece falan geçireceğiz arkadaşlar. De ne bileyim. Ev yapacağız. Ve bugünkü bölümümüzde
Ev yapacağız ve işte yemek falan bulmayacağız. Sadece ev yapacağız. Bir sonraki bölümde ise yemek bulacağız. Canavarlarla savaşacağız. Diğer sonraki bölümde maden bulacağız. Sonraki bölümde nedir? Sonraki bölümde ise
End portalını bulup End'e gideceğiz derken mağaraya düşüyordum. Çok korktum. Neyse. Hadi bakalım. Şurayı da kapatalım. Şşt, niye evin üstüne kapatıyorsun diyorsunuz? Arkadaşlar çünkü geceleri örümcek var. Onlar tırmanır.
ve beni öldürürler. Bu yüzden çok şey yapmıyorum. Şu kenardaki odunları alacağım aslında. Evet. Hoppala. Alalım şunu, alalım. Dışarı mı düştü o?
Altımda toprak var mı? Yok. Neyse şimdilik böyle kalsın. Gecemizi burada geçireceğiz. Ama da öğlen. Zaten şu blokları alabiliriz. Ben bu blokları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini kazdım. Kardeşimin kanalı da şu köşelerde bir yerlerde, işte şuralarda çıkacaktır. Onun kanalında da abone olmayı unutmayınız. Gece oluyor zaten. Bu kadar blok oldu. Yarısı aşağı düştü. Onları da alayım. Daha çünkü zombiler çıkmaz. Oo, şunlara bakın. Gideyim yeterli. Ah, boşuna koydum.
Şöyle alayım. Oh. Sonra aldım. Şurayı kapatayım. Hı. Bekleyelim. Burada zombi de olsa çaçaya öldürürüm. Çünkü burası karanlık. Artık bir bakayım. Gece oluyor. Yemeğim de hiç yok. Direktmen evimize odaklandık. Ama unutmayın ki diğer bölümde yemek bulacağız. Madene gideceğiz. Bir diğer bölümde dediğim gibi Nether'a, sonra End'e bulup End'e gideceğiz zaten demiştim. Yani bu işlem biraz zor olacak. Ender ejderhasını öldürmek aşırı zor. Ender ejderhasını öldürmek için falan yay ve ok lazım. Bir sürü bir şey lazım. Bir sürü bir sürü bir şeyler lazım. Yani o kadar da kolay olmayacaktır. Gece oluyor. Gece oluyor gerçekten gece oluyor. Örümcek gelirse yaparım. Evimin üstüne, evimin üstünde yaratık doğarsa ben spawn point'imi buraya çekeyim diyecektim. Çekemiyorum. Bir emoji yazacağım şimdi. Bu ben size gelsin arkadaşlar. İlk iki dakika videoyu durdurup emojileri yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bunların hepsini size gönderiyorum. Ne düştü? Neyse. Şimdi oturalım. Gece olmuş. Bir zombi gördü beni. Olamaz, olamaz, olamaz. Zombi beni gördü. Şuradan vuramaz mıyım ona? Nerede la? Şurada, şurada. Eyvah. Olamaz, örümcek saldırıyor. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bir, bir kere daha vurursa öleceğim. Öl be artık be, öl be. Öldü. Bundan yemem lazım. Ne kadar zehirli olsa da yarım kalp.
Evet arkadaşlar, ben dışarı çıkıp kömür bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gittim tahta kazma yaptım bakın. Ee, sekiz tane kömür buldum. Bir tane de toprak aldım. Ağaç ekme, şunu fidanı ekmek için. Oraya geliyoruz. Şöyle meşalemizi yapıyoruz. Güzel. Şimdi şuralara meşale koyalım. Ki burada canavar canlanmasın. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da bir sonuna gelelim artık. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.